Hazırlık sınıflarında Spelling Bee etkinliği. Sakarya Üniversitesi Rektörlük Yabancı Diller Bölümü hazırlık sınıflarında 1. Spelling Bee yarışması düzenlendi. Sakarya Üniversitesi Rektörlük Yabancı Diller Bölümü tarafından düzenlenen Spelling Bee yarışması renkli görüntülere sahne oldu. Çok heyecanlı ve çekişmeli geçen yarışmada, birinciler belli oldu. Yarışma sonunda katılımcılara hediyeleri ve katılım belgeleri verildi. Yabancı Diller Bölüm Başkanı Doktor Ulvican Yazar bu tür etkinliklerin öğrencileri olumlu yönde motive ettiğini, bu yüzden bu tür etkinliklerin süreceğini ifade etti.